Modern teknolojiyi şekillendiren ancak aynı zamanda en tehlikeli elementlerden biri olan berilyumu mercek altına alıyoruz. Bu analizin amacı, berilyumun stratejik önemini ve getirdiği riskleri tamamen verilere ve teknik detaylara dayanarak ortaya koymak.
Yol haritamız oldukça net. Beş ana başlıkta ilerleyeceğiz. Önce berilyumun temel kimliğiyle başlayacağız. Yani bu element nedir? Ardından evrendeki ve gezegenimizdeki kökenlerine bakacağız. Buradan onu bu kadar özel kılan fiziksel ve nükleer özelliklerine geçeceğiz. Dördüncü bölümde bu özelliklerin endüstride nasıl kullanıldığını göreceğiz. Ve son olarak belki de en önemli konu olan toksisitesini, yani zehirliliğini masaya yatıracağız. Peki, her şeyin başladığı noktaya gidelim. Berilyumun temel kimliği. Periyodik tablodaki yerini ve en temel özelliklerini anlayarak başlayacağız. Çünkü biliyorsunuz, bir elementin davranışını çözmek için önce bu temel çerçeveyi oturtmak şart.
Tabloya baktığımızda berilyumun kimliğinin şifrelerini görüyoruz. Atom numarası dört. Yani çekirdeğinde dört proton var. Sembolü Be. Kendisi periyodik tablonun ikinci grubunda yer alan bir alkali toprak metali. Standart koşullar altında, yani oda sıcaklığı ve basıncında katı halde bulunuyor. İşte bu temel veriler, yani elektron konfigürasyonu ve atom ağırlığı gibi detaylar, onun kimyasal dünyada nasıl davranacağını, ne tür bağlar kuracağını belirleyen ana unsurlar.
Fiziksel özelliklerine baktığımızda ise karşımıza ilginç bir tablo çıkıyor. Çelik grisi bir görünüme sahip, evet, oldukça sert ve güçlü bir metal ama bir o kadar da kırılgan, en azından oda sıcaklarında. Ama berilyumu gerçekten farklı kılan şey ne biliyor musunuz? Bu sağlamlığı neredeyse inanılmaz bir hafiflikle birleştirmesi. Yoğunluğu sadece bir nokta seksen beş gram bölü santimetre küp, yani sudan bile iki kat daha hafif değil. İşte bu hafiflik altıgen sıkı paketlenmiş kristal yapısıyla birleştiğinde özellikle yapısal mühendislikte ona inanılmaz bir avantaj sağlıyor.
Peki bu kadar ilginç özelliklere sahip olan bu element nereden geliyor? Şimdi berilyumun kozmik ve jeolojik kökenlerine iniyoruz. Bu kısım önemli çünkü berilyumun neden hem evrende hem de bizim gezegenimizde bu kadar nadir olduğunu anlamamızı sağlayacak.
Berilyumun oluşum hikayesi bildiğimiz birçok elementten çok farklı. Genellikle elementlerin yıldızların içindeki nükleer fırınlarda, yani nükleosentez yoluyla dövüldüğünü düşünürüz. Ama berilyum için durum bu değil. O bir yıldız ürünü değil. Bunun yerine oluşumu çok daha şiddetli ve rastlantısal bir sürece dayanıyor. Kozmik ışın parçalanması. Yani uzayda gezinen yüksek enerjili kozmik ışınlar daha ağır elementlerin çekirdeklerine çarpıyor ve onları parçalıyor. İşte berilyum bu parçalanma sonucu ortaya çıkıyor. Evrende neden bu kadar az bulunduğunun temel sebebi de tam olarak bu sıra dışı oluşum mekanizması.
Evrendeki nadirliği gezegenimize de yansıyor tabii. Rakamlara bakarsak durum çok net. Yer kabuğundaki berilyum konsantrasyonu milyonda sadece iki ila altı parça. Bu inanılmaz düşük bir oran. İşte bu yüzden berilyumu bulmak ve ticari olarak çıkarmak hem zor hem de oldukça maliyetli bir süreç. Bu da onu stratejik bir element haline getiren faktörlerden biri.
Peki bu kadar nadirse nereden elde ediyoruz? Ticari olarak berilyumun çıkarıldığı başlıca dört mineral var. Bertrandit, beril, krizoberil ve fenakit. Beril minerali size tanıdık gelebilir çünkü zümrüt ve akuamarin gibi değerli taşlar aslında berilin farklı formlarıdır. Ancak bu minerallerin içinde saklı olan berilyumu saf hale getirmek hiç kolay değil. Çünkü berilyumun oksijene karşı inanılmaz bir ilgisi, yani afinitesi var. Bu da onu ayırmayı kimyasal olarak çok zorlu ve enerji yoğun bir işlem haline getiriyor. Şimdi analizin en teknik kısımlarından birine geliyoruz. Berilyumu neden stratejik bir malzeme olarak tanımlıyoruz? İşte bu bölümde onun üstün fiziksel ve nükleer özelliklerini masaya yatıracağız. Onu yüksek teknolojide bu kadar vazgeçilmez kılan şeyin ne olduğunu tam olarak bu özellikler açıklıyor.
Berilyumun mekanik özelliklerine baktığımızda ilk göze çarpan şey inanılmaz sertliği. Young modülü değeri iki yüz seksen yedi gigapascal. Bunu bir perspektife oturtalım. Bu standart yapı çeliğinden yaklaşık yüzde otuz beş daha sert olduğu anlamına geliyor. Ama asıl olay bu değil. Bu yüksek sertlik tek başına da etkileyici evet ama berilyumun gerçek stratejik gücü bu sertliği o inanılmaz düşük yoğunluğuyla birleştirmesinden geliyor. İşte bu kombinasyon ona havacılık ve uzay mühendisliği gibi alanlarda kelimenin tam anlamıyla rakipsiz bir sertlik ağırlık oranı sunuyor.
Mekanik özellikler bir yana, termal davranışları da bir o kadar istisnai. Bakın, berilyum aynı anda birkaç şeyi birden çok iyi yapıyor. Isıyı çok iyi iletiyor. Çok fazla ısı depolayabiliyor, yani özgül ısısı yüksek, erime noktası da bin iki yüz seksen yedi derece gibi oldukça yüksek bir değer. Tüm bunlara bir de çok düşük bir termal genleşme katsayısını ekleyin. Bu ne anlama geliyor? Bu kombinasyon sayesinde malzeme çok büyük sıcaklık değişimlerine maruz kalsa bile şeklini, boyutunu neredeyse hiç değiştirmiyor. Yani boyutsal olarak inanılmaz kararlı. Mekanik ve termal yeteneklerinin ötesinde berilyumun bir de nükleer dünyada oynadığı çok özel bir rol var. Düşük atom ağırlığı ve kendine özgü nükleer tesir kesiti sayesinde nükleer reaktörlerde çift görev üstlenebiliyor. Hem hızlı nötronları yavaşlatarak reaksiyonu kontrol altında tutan bir moderatör, hem de reaktör çekirdeğinden kaçmaya çalışan nötronları bir ayna gibi geri yansıtan bir yansıtıcı olarak kullanılabiliyor. Fakat berilyumun nükleer alandaki en şaşırtıcı özelliği N iki N reaksiyonu dediğimiz bir süreç. Olay şöyle gelişiyor. Yüksek enerjili bir nötron bir berilyum dokuz çekirdeğine çarpıyor. Çekirdek bu nötronu yutuyor ve kısa bir süreliğine kararsız hale geliyor. Sonrasındaysa iki alfa parçacığına ve işte en önemli kısım burası, iki yeni nötrona bölünüyor.
Yani içeri bir nötron giriyor, dışarı iki nötron çıkıyor. Bu da berilyumu basit bir nötron yutucusundan bir nötron çoğaltıcısına dönüştürüyor. Bu özellik bazı özel nükleer tasarımlar için gerçekten hayati bir önem taşıyor.
Peki tüm bu inanılmaz özellikler, hafiflik, sertlik, termal kararlılık, nükleer yetenekler, pratikte ne işe yarıyor? Şimdi berilyumun bu eşsiz özellikler paketinin en kritik endüstriyel ve teknolojik sektörlerde nasıl somut uygulamalara dönüştüğüne bakalım.
Berilyumun belki de en yaygın bilinen uygulaması X ışını teknolojisindedir. Bunun nedeni çok temel bir fiziksel gerçeğe dayanıyor: düşük atom numarası. Sadece dört proton olduğu için X ışınları berilyumun içinden neredeyse hiç soğurulmadan, yani kayba uğramadan geçebiliyor. Bu da onu X ışını tüpleri için mükemmel bir pencere malzemesi yapıyor. Işınlar içeride üretiliyor ve bu berilyum pencereden dışarıya minimum kayıpla çıkıyor. Aynı prensip parçacık fiziği deneylerindeki hassas dedektörler için de geçerli.
Havacılık ve savunma sanayi ise berilyum için adeta doğal bir yaşam alanı. Neden? Çünkü daha önce bahsettiğimiz o sihirli üçlüye sahipler: yüksek sertlik, düşük ağırlık ve termal kararlılık. Bu kombinasyon onu yüksek hızlı uçakların, füzelerin ve uyduların yapısal bileşenlerinde neredeyse alternatifsiz kılıyor. Bunun en ikonik örneklerinden biri de James Webb Uzay Teleskobu. O devasa altın aynaların temel malzemesi berilyum. Çünkü uzayın o dondurucu soğuğunda bile şeklini milimetrenin binde biri hassasiyetinde koruması gerekiyor. İşte bu, berilyumun o aşırı koşullardaki boyutsal kararlılığının en somut kanıtı.
Berilyum sadece saf halde değil, aynı zamanda çok güçlü bir alaşım elementi olarak da karşımıza çıkıyor. Özellikle bakırla birleştiğinde ortaya inanılmaz sonuçlar çıkıyor. Bakırın içine çok küçük bir oranda, yüzde bir iki gibi, berilyum eklediğinizde ortaya çıkan alaşımın mukavemeti tam altı katına kadar çıkabiliyor. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Bu mukavemet artışını sağlarken bakırın o değerli elektriksel ve termal iletkenliğinden pek bir şey kaybetmiyor. İşte bu yüzden berilyum bakır alaşımlarını, örneğin patlayıcı ortamlarda kullanılan kıvılcım çıkarmayan aletlerde veya yüksek performanslı elektrik konektörlerinde görüyoruz.
Nükleer alandaki uygulamaları ise elbette çok daha hassas ve stratejik bir boyutta. Reaktörlerde nötron verimliliğini, yani nötron ekonomisini artırmak için hem moderatör hem de yansıtıcı olarak kullanıldığını söylemiştik. Bunun yanı sıra laboratuvarlarda nötron kaynağı olarak da işlev görüyor. Ve en hassas konu, termonükleer silahlarda nükleer yakıtı sıkıştırarak patlamayı tetikleyen ilk aşamada itici bir katman olarak da kullanıldığı biliniyor.
Daha özel uygulamalara baktığımızda ise berilyumu hiç beklemediğimiz yerlerde bulabiliyoruz. Örneğin akustik. Sesi inanılmaz bir hızla, saniyede yaklaşık on üç kilometre gibi bir hızla iletiyor. Bu özelliği onu en üst düzey, high-end hoparlörlerin tiz yani yüksek frekanslı sesleri üreten sürücülerinin tweeter yapımında ideal bir malzeme haline getiriyor. Elektronik dünyasında ise yine çift görevde hem baskılı devre kartları için sağlam bir yapısal destek sağlıyor hem de oluşan ısıyı hızla uzaklaştıran verimli bir ısı emici olarak çalışıyor. Şimdiye kadar berilyumun neredeyse mucizevi özelliklerinden bahsettik. Ancak her madalyonun bir de karanlık bir yüzü vardır. Ve berilyumun karanlık yüzü gerçekten de çok tehlikeli. Analizimizin bu son bölümünde berilyumun bu faydalı özelliklerinin tam zıddı olan şiddetli zehirliliğini yani toksisitesini ve beraberinde getirdiği ciddi sağlık risklerini inceleyeceğiz. Berilyumla çalışmanın getirdiği en büyük risk, berilyozis adı verilen bir hastalık. Bu, berilyum tozu veya dumanını soluduğunuzda ortaya çıkan kronik yani müzminleşen bir durum. Aslında bu bir tür alerjik reaksiyon. Vücudun bağışıklık sistemi, akciğerlere giren berilyum parçacıklarına aşırı bir tepki veriyor. Bu tepki, akciğerlerde iltihaplanmaya ve zamanla yara dokusu oluşumuna yani fibrozise yol açıyor. En kötü yanı ise berilyozisin bilinen bir tedavisinin olmaması ve ilerlediği takdirde ölümcül sonuçlar doğurabilmesi.
Bu toksisitenin ne kadar ciddi olduğunu anlamak için sadece sayılara bakmak yeterli. Örneğin Amerika'daki Mesleki Güvenlik ve Sağlık İdaresi yani OSHA'nın belirlediği bir sınır var. sekiz saatlik bir iş gününde bir çalışanın soluduğu havadaki berilyum miktarının üst sınırı metreküp başına sadece ve sadece sıfır nokta iki mikrogram. Bu akıl almaz derecede düşük bir limit. Bu rakam bize şunu söylüyor: gözle görülmeyecek kadar küçük, minicik miktarlar bile insan sağlığı için çok ciddi bir tehdit oluşturuyor.
Ve toksisiteyle ilgili son ve en net nokta, Uluslararası Kanser Araştırmaları Ajansı yani I A R C'ın sınıflandırması. I A R C, berilyum ve bileşiklerini kategori bir kanserojen olarak listeliyor. Bu sınıflandırmanın anlamı çok açık. Berilyumun insanlar için kansere neden olduğu kesin olarak kanıtlanmıştır. Yani risk sadece berilyozis ile sınırlı değil, aynı zamanda doğrudan akciğer kanserine yol açma potansiyeli de bulunuyor. Tüm bu analizin sonunda karşımızda berilyumun çelişkili, ikili doğası duruyor. Bir tarafta modern teknoloji için adeta vazgeçilmez olan, inanılmaz özelliklere sahip stratejik bir element. Diğer taraftaysa çok ciddi ve geri dönüşü olmayan sağlık sorunlarına yol açan yüksek derecede zehirli bir madde. İşte bu durum bizi kaçınılmaz bir soruyla yüzleştiriyor. Endüstrinin bu malzemeye duyduğu mutlak ihtiyaç ile bu maddeyle çalışan insanların sağlığını koruma zorunluluğu arasındaki bu son derece hassas denge nasıl yönetiliyor ve nasıl yönetilmeli?